DİTİB Duisburg Wanheimer Ort Cemiyeti Yönetim Kurulu ilk nesil üyelere kırk yıllık üyelikleri ve hizmetleri için şükranlarını bildirdi. Vefa ve teşekkür belgeleri genel kurul esnasında alkışlar eşliğinde takdim edildi. Belgeleri alan ilk nesil üyeler duygulu anlar yaşadılar. DİTİB Türk İslam Cemiyeti Duisburg Wanheimer Ort adına Başkan Adnan Mavi, ilk nesil üyelerimize kırk yıl yapmış oldukları hizmetten, göstermiş oldukları sadakattan, yapmış oldukları fedakarlıklardan dolayı teşekkür ederiz. Çok zor şartlarda büyük bir iş başardılar ve kendilerinden sonraki kuşaklara tam teşekküllü camiler ve dernekler devrettiler. Bize ve bizden sonraki kuşakların görevi ise bu bayrağı taşımak ve bu dernekleri yaşatmaktır. İlk nesil üyelerimize teşekkür ve vefa belgesiyle şükranlarımızı bildiriyor, ancak onlara olan gönül borcumuzu hiçbir zaman tam manasıyla karşılayamayacağımızı da biliyoruz. Onların hikayelerini yaşatmak aynı zamanda bizim gibi cemiyetlerin görevidir, dedi. Aynı zamanda cemiyet üyesi olan Duisburg Kent Meclisi üyesi Şevket Avcı ilk nesil üyelere şükranlarını bildirdi ve ilk neslin yaptıklarına karşı saygıyla eğildiğini bildirdi. Belgeleri alan ilk nesil üyeler adına konuşan derneğin kurucu muhasiplerinden Niyazi Usta DİTİB Duisburg Wanheimer Ort Cemiyeti'nin göstermiş olduğu vefaya teşekkür ederek, hepimiz bugünleri var etmek için uğraştık, bundan sonra da cemiyetimiz hizmetlerini artırarak ve kaliteyi yükselterek inşallah devam edecektir. Uğraşlarımızın böyle sonuçlanması bizleri onurlandırıyor, dedi.